Hocam nötrino nedir ve ne işimize yarayacak?
Evet, nötrino az önceki konuyla hiç alakası olmayan <laughs> konulardan bir tanesi.
Evet. <laughs> Bizim hep konseptimiz böyle zaten. <laughs>
Evet, nötrinolar aslında temel e, parçacıklarımızdan bir tanesi. Evrende her yerde var olan, belki şu anda vücudumuzun her yerinden trilyonlarcası geçen ve bizimle ya da herhangi bir şeyle hiç etkileşime girmeyen temel parçacıklardan bir tanesi. Özellikle yıldızların merkezlerinde oluşuyor. Oluştuktan sonra neredeyse ışık hızına yakın bir hızda bütün evrene yayılıyorlar ve en önemli özelliği az önce dediğim gibi hiçbir şeyle etkileşime girmediklerinden dolayı biz bunları yakalayamıyoruz ya da yakalamak çok zor. Yakalayabilmemiz için de işte bazı deney setupları kuruluyor, deney e, yerleri kuruluyor. İşte örneğin Japonya'da var, Süper Kamiokande diye bir yer var. Yerin altında devasa bir su tankı. Nötrinolar geliyorlar, işte dünyaya çarpıyorlar. Çarparken o suyun içerisinden geçerken acaba bunlardan birer tane iki tane böyle yakalayabilir miyiz?
Hmm. Yakalayabilirim.
Küçük küçük parçacıklar.
Zor bir iş yani, bu basit bir şey değil.
Çok zor, tabii çok zor. Yani hatta tahminen kütleleri yok diye diye düşünülüyor ama bazı çalışmalar belki çok az bir kütlesi olabilir. Hala konu bilinmiyor ama biz ben öğrenciyken kütlesi yok diye biliyorduk örneğin. Bunun ötesinde elektrik yükü yok. Elektrik yükü olmadığından dolayı da elektromanyetik kuvvetlerle de etkileşime girmiyorlar. Yani örneğin herhangi bir şekilde maddeyle de etkileşimi e, olmamış oluyor. Dolayısıyla var olduğunu biliyoruz, sürekli üretildiğini biliyoruz ama yakalaması çok zor.